Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle birlikte yerli zeka küpü zamanlayıcısını inceliyoruz. İlk önce uygulamanın özelliklerinden bahsedeyim. Burada görebileceğiniz gibi bir sürü bu şekilde kategori var. Tüm WCA eventlerini burada görebilirsiniz bu şekilde. Şu anda mesela 3x3 açık. Sonra ayarlar kısmında isterseniz zamanlayıcı boyutunu, karıştırma boyutunu, yani şuradaki karıştırma boyutunu ayarlayabilirsiniz. Çözerken zamanı gizleyebilirsiniz veya inceleme süresini açıp kapatabilirsiniz. Ayrıca arka planını da ayarlayabilirsiniz. Karanlık, aydınlık şeklinde. Şu anlık aydınlık kısımda. Şimdi karanlığı alayım. Karanlığı alınca da bu şekilde gözüküyor. Ama şu anlık aydınlıkta kalsın. Bu şekilde bir sürü İngilizce ve Türkçe veya başka dillerde de dil seçenekleri var. Şu anlık mesela ben Türkçe'ye ekledim. Mesela buradaki yazı yeni rekor kırıldı olarak değiştirildi. Zamanlarınızı görmek için ise şuradaki tuşa basarak bu şekilde zamanlarınızı görebilirsiniz. Son 5 çözüm, 12 çözüm gibi ortalamaları da görebilirsiniz veya genel ortalamanızı da burada görebilirsiniz. Onun dışında şu şekilde mesela eskiden yaptığınız bir tane karıştırmayı bu şekilde görebilirsiniz. Onun dışında bu şekilde artı 2 veya DNF şeklinde düzeltebilirsiniz bazı şeyleri. Onun dışında zamanlayıcı şu şekilde. Mesela şimdi ben başlattım. Bu şekilde zamanlayıcı çalışıyor. Bir kere daha bastığımda mesela zamanlayıcı durdu. Bunu bu şekilde de istersem şimdi bu şekilde de silebilirim. Şurada bir tane daha çözüm var. Onu da sileyim mesela. Onun dışında şöyle bir seçenek de var. Burada görebileceğiniz gibi bir sürü algoritma var. Mesela siz OLL öğrenmek istiyorsunuz ve algoritmayı bilmiyorsunuz. Mesela ben buradan buradaki algoritmaya tıklayayım. Küpü aldım. Bu şekilde kendim ezberleyebilirim. Yani video video uğraşmak yerine buradan da bu şekilde bakabilirsiniz. Onun dışında bir sürü PLL olsun veya 2x2 OLL, CLL, 4x4'teki de bazı algoritmaları bu şekilde mesela görebilirsiniz. Şimdi ise birkaç kere zamanlayıcı deneyelim. Siz de bu uygulamayı indirmek isterseniz açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Aynı zamanda şu anlık 80 lira olan premium üyeliği bir kişiye hediye ediyorum. Katılmak için ise katıldığınızı yorumlara belirtebilirsiniz. Bu video bu kadardı. İstek videolarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.